Bugün size nasıl Roblox'u açacağınızı göstereceğim. Ee, bak Play Store'a gidiyorsunuz. Buradan şuraya geçiyorsunuz. Ondan sonra neydi onun ismi? Uygulama kitleyici yazıyorsunuz. Nerede o? Yanlış yazdık değil mi? Evet, yanlış yazdık. V P N yazıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Bu yüklenirken Google'a giriyorsunuz. Google nerede? Google. Google'a Happy Mod yazıyorsunuz. Happy. Yanlış yazdık. Gene mi? Happy. Böyle yazıyorsunuz. Happy Mod. Şuna tıklıyorsunuz. Şimdi direkt tıklıyorsunuz. Tekrar indir diyorsunuz. Ayrıntıları varsa bir tane daha var mıymış bende? Bende Carmenet ne yapıyor? Arkadaşlar ben bekleyeyim. Yüklenmesin. Yok lan, zaten hızlı yüklendi. sekiz saniye, altı, beş, dört, üç, yok, iki, bir. Yüklendi. Yükleyelim. Yükle. Böyle bekliyorsunuz. Yüklendi. Aç. Aç diyorsunuz. İzin ver. İzin ver. Ha, reklam. Reklam geç hadi, geç geç. Reklam. Ne reklamı ya? Buraya Roblox yazıyorsunuz. Roblox'a tıklıyorsunuz. Onicel A P K'ya tıklıyorsunuz. Paketi indir, indirmeye başla. Bunu yapıyorsunuz. Bunu yap. Bunu yaptıktan sonra çıkış. Ben bekleyeyim arkadaşlar, yüklenince şey yaparım. Arkadaşlar beklerken de hediye kutusu aldım. Açıyoruz şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle evet. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Ha, bir şey çıkmadı. Aa, iyi. Daryl'ın kostümü iyi. Arkadaşlar yüklenmiş mi diye bakayım ben. Arkadaşlar yüklenmiş. Açalım. Ayarlar. İzin ver. Şuna izin ver ya. Al izinini. Yükle. Roblox yüklediniz mi? Roblox'a yok, V P N açıyorsunuz. V P N'e giriyorsunuz yani. Ee, şuraya tıklayın. Acep talep edin yani. Devam et. Ha, burayı boş ver.
Şurayı. Burayı ne yapıyorduk ya burayı? Şimdi ödeme yok deyin. Şimdi ödeme yok diyoruz ya lan. Ha evet. Geri tuşuna tıklayacaksınız. En hızlı konumu İtalya yapıyorsunuz. İtalya. İtalya yapıyorsunuz. Rastgelesini seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Aç diyorsunuz Roblox'u. Ama buraya mı girilir? Bura ne alaka? Evet, bağlandınız yazıyor. Roblox'a giriyorsunuz bakın. Tam diyorsunuz daha yeni çıkan şeye. Gördüğünüz gibi Roblox'umuz açılıyor. Hesabınızı oluşturuyorsunuz. Video buraya kadar. <clears throat> Bak lütfen beğenin, o kadar Roblox'u açtırdım size. Görüşürüz.